Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yine nefis bir kek tarifiyle karşınıza geldim. Bol çikolatalı atom kek yapacağım. Malzemelerimi buraya hazırladım. Tezgahımın üzerine iki adet yumurtamı karıştırma kabımın içine çırptım. Bir su bardağı toz şekerim var. İlk olarak her zaman her kekte yapıldığı gibi toz şeker ve yumurtayı güzelce köpük köpük olana kadar çırpacağım. Hemen yumurta ve şeker karışımının üzerine bir su bardağı kadar sütümü, bir su bardağından iki parmak kadar eksik sıvı yağımı ve bir paket vanilya kullanacağım. Onu da ilave ettim. Yine hafiften şöyle bir çırpacağım. Bir su bardağı kadar unumu ilave ettim. Hemen üzerine bir paket de kabartma tozumu ekledikten sonra yine çırpacağım. Un eksik gelirse biraz daha ilave edebilirim. Yarım bardak kadar daha un ilave ettim. Sanırım yeterli gelecek bu da. Güzelce çırpacağım. Kıvam gayet güzel oldu. Akışkan bir kıvam. Bu da kek için istediğimiz bir kıvam. Hemen şimdi kalıbımı yağlayacağım. Kalıbımın her yerini sıvı yağla yağladım. Kenar kısımlarına kadar her tarafını yağladım. Çıkartmak daha kolay olacak. Kalıbıma hazırlamış olduğum kek hamurumdan birazcık bıraktım. Ve içine iri parçalı çikolatalarımı da bırakıyorum. Yine üzerine kek hamurundan dökeceğim için pişerken içinde eriyecek çikolatalar.
Bu kadar yeterli. İri parçalı çikolatayı da kekim piştikten sonra benmari usulü eritip kekimin üzerine gezdireceğim. Yine biraz daha kek hamurundan göz kararı dökeceğim kalıbımın içine. Kalıbın yarısına kadar olması yeterli. Zaten kabaracaktır. Hemen şöyle tezgahıma birkaç kere vuracağım. İçinde hava kabarcıkları varsa çıksın. Hemen yüz yetmiş beş derece ısıtmış olduğum fırınıma kekimi vereceğim arkadaşlar. Çikolatalı kekim fırından çıktı. Gayet de güzel kabardı. Hemen şöyle borcam tepsime ters çevireceğim kalıbıma. Çok çabuk çıkacaktır zaten. Size şöyle de göstereyim. Biraz üstü çok kabardığı için yan yattı. Hemen üzerine benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamı şöyle gezdiriyorum. Ben bu şekilde düşündüm. Siz daha farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. İnanın bana harika oluyor. Hem içerisine çikolata bıraktık, hem böyle üzerine süsleme amaçlı, hem görseli hem göze hitap etmesi amaçlı. Umarım beğenirsiniz. Harika bir çikolatalı kek yaptık hep beraber. Ben sütlü çikolata kullandım. Dilerseniz bitter de kullanabilirsiniz. Bitter de daha farklı bir lezzet veriyor bitter sevenler için. Evet, bu kadar yeterli. Çikolata hemen donacak zaten üzerinde. Hemen bir dilim de kesip size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar, içindeki çikolatalar da harika bir şekilde erimiş. İçi de gayet güzel pişmiş. Dediğim gibi bırakmış olduğumuz çikolatalar gayet güzel erimiş. Hemen bir çatal alacağım. Size lezzetini de söyleyip videomu sonlandıracağım artık.
İnanın bana harika olmuş. Yani bu kekle çikolataya tamamıyla doyacaksınız diyorum. Burada videomu sonlandırıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.